Herkese Viyana'dan merhabalar. Çok uzun zamandır canlı yayın yapmıyordum yine. Bayağı oldu, 4-5 ay geçti. Bugün size Viyana'dan seslenmek istedim. Ben bugün size biraz başarıdan ve başarısızlığın en temel faktörlerinden bahsedeceğim ve ben nasıl yöntemler izliyorum ya da örnek aldığım büyük iş adamları, örnek aldığım büyük insanlar ne gibi yöntemler izliyorlar ve ben onlardan neler kendime kopyalamaya çalışıyorum, kendi hayatıma uygulamaya çalışıyorum. Bunlardan küçük örnekler vereceğim size. Nasıl başarılı olacağınızı değil de bence önce nasıl başarısız olacağınızı konuşalım. Çünkü biliyorsunuz malum çok fazla insan bu tarz işlere, network marketing ile ilgili işlere ya da kolay para kazandırdığını tahmin ettiği, öyle olduğunu zannettiği işlere girmeye gönüllü oluyor. İşte Bitcoin işine gireceğiz, köşeyi döneceğiz, network marketing yapacağız, iki kişi bulup zengin olacağız. Hep bu tarz hayallerle insanlar girdikleri için konu sadece Bitcoin ya da network marketing olmak zorunda değil. Kendi kişisel işinizde de bu böyle. Yani bir öğretmen olduğunuzda bile öğrencilerinizin sizi çok sevip sevmiyor olması sizin ne kadar başarılı olup olmadığınızın en büyük göstergesi bence. Birçok insan şu anda içinde bulunduğu işe veya bu tarz işlere başlıyor. Ancak çok azı başarılı oluyor. Başarısız olanların ortak özelliği ise çoğu yarıda bırakıyor. Yarıda bıraktığınız herhangi bir işte başarılı olmanız söz konusu olmadığına göre başarı sadece devam ettiğinizde geliyor. Yani burada anlamamız gereken konu nasıl başarılı olurumun cevap bir, devam edeceksin. Yarıda bırakmayacaksın. Pes etmeyeceksin. En ufak bir problemle karşılaştığında bırakmayı düşünmeyeceksin. Yani burada size verebileceğim binlerce örnek var ama ben kendi kahramanım olan Mustafa Kemal'i size örnek vermek istiyorum. Mustafa Kemal Kurtuluş Mücadelesi sırasında elinde tek bir mermisi bile yokken, keşif uçuşu yapabilecek tek bir uçağı bile yokken eğer bıraksaydı, pes etseydi ki muhtemelen çoğumuz onun yerinde olduğumuzda korkup pes edebilirdik. Sizce pes etseydi başarılı olabilir miydi? Adı vatan haini olurdu. Ancak bırakmadı, pes etmedi, sonuna kadar gitti, adı kahraman oldu. O yüzden bırakırsanız adınız hain olur. En ufak bir problemle yok arkadaşım bana bunu yaptı, yok şirket bunu söyledi, yok beni yarı yolda bıraktı, yok bu kişi benden borç aldı ödemedi. Bunlar bir tek sizin başınıza geliyor mu zannediyorsunuz? Şu yolculukta, 8 senelik yolculukta hiç mi ayağım taşa takılmadı zannediyorsunuz? Hiç mi bana iftira atılmadı? Hiç mi benim hakkımda kötü şeyler söylenilmedi? Ben hiç mi dolandırılmadım zannediyorsunuz? En yakın arkadaşlarım, yedirip içirip besleyip karnını doyurduğum, evime aldığım insanlar benim paramı çalmadılar mı zannediyorsunuz? Kendi banka hesaplarımdan güvenip teslim ettiğim insanlar hiç mi benim paramı çalmadı zannediyorsunuz? Ne yapayım? 5 kuruşsuz sıfır bakiyeyle 6 yıllık birikimimi çaldırıp sıfır bakiyeyle sıfırdan iş kurmak zorunda kaldım. Ne yapsaydım? Yapmasa mıydım? Tekrar bıraksa mıydım? Küsüp eve gidip ağlasa mıydım? Bu tarz şeyler başınıza gelecek. Sonu yok. Mücadele etmek, savaşmak, kavga etmek zorundasınız. Ben bazen söylüyorum, ölüm bile mazeret sayılmaz. Çok basit ya. Etraf <laughs> dolu. Canlı yayının başlığına bak. <laughs> Arıyorsun. Dolu, dolu. Baksana bir etrafına. Dolu.
Bitmeyecekler de. Ne yapacaksın biliyor musun? Sadece gülümseyeceksin. Başka çaresi yok. Bana mesajlar geliyor. Abi ben çok sabırsızım, ne yapayım? Ya kardeşim sabırlı ol yani. Ne yapacaksın? Bununla ilgili ne gibi cevap bekliyorsun benden? Abi bana işte 3 kişi hayır dedi, ben ne yapayım? O zaman 5 kişiye git. Ya böyle saçma sapan ufacık şeylerle pes edilir mi ya? Hiç siz bugüne kadar sahnede ya ben aslında çok başarılı olurdum da yarıda bıraktım, o yüzden başarılı olamadım diyen birinin hikayesini dinlediniz mi? Hayır. Çünkü kimse böyle insanları sahneye çıkartmaz. O yüzden böyle insanlar hiçbir zaman alkışlanmaz. Sahnede sadece sonuna kadar gidenler, sonuna kadar mücadele edenler, sonuna kadar savaşanlar, yani başarıya koşanlar sahnede alkışlanır. Bırakın alkışlanmayı, diğerleri sahneye yaklaşamaz bile. En arka sıradan sadece sahnedekileri izler. Gelelim ikinci bir konuya. Yani tamam, başarının en önemli sebeplerinden bir tanesi önce pes etmemek dedik. Çünkü bu başarıya giden yolculuk. Peki pes etmeyen herkes başarılı olacak mı? Beklediği yerde pes etmedi, oturduğu yerde duruyor. Tabii ki hayır. Başarıya giden en temel ikinci yol kendini eğiteceksin. Bu sadece kitap okumakla, seminerlere katılmakla, bilmem neyle olmuyor. Bunlar zaten elzem konular, olmazsa olmaz konular. Öğretmenlik mesleği için konuşalım. Eminim bu canlı yayını izleyen herkes çeşitli eğitim seviyelerinden geçtiler. İlkokulda, ortaokulda, liseydi. En çok hangi öğretmeninizi seviyordunuz? Bir hayal etsenize. Şöyle bir geriye doğru gidin. Lisede, ortaokulda en çok hangi öğretmeninizi seviyordunuz? Sürekli ders bitsin diye saatine bakan, bir an önce dersten kurtulmak isteyen, sizinle hiç ilgilenmeyen, sizin halinizi, hatırınızı sormayan, öğrencilerini hiç sevmeyen, bunu sadece para kazanmak için yapan, sadece iş olarak yapan öğretmeninizi mi daha çok severdiniz, yoksa kendini geliştiren, size de kendinizi geliştirmeniz için yardımcı olan öğretmenlerinizi mi çok severdiniz? Benim lisede bir İhsan hocam vardı. Ben çok seviyordum o adamı. Hala çok seviyorum. Nikahıma bile katıldı. O kadar değerli bir insan ki bu adam dersi bırakırdı. Bize saatlerce, saatlerce insan olmayı öğretirdi, biliyor musunuz? Güvercinin sindirim sistemini, işte bilmem neyin metabolizmasını, böyle salak saçma hayat boyu hiçbir işimize yaramayacak şeyleri değil, bize insan olmayı öğretirdi. Ben çok seviyordum İhsan hocamı. Peki insanlar sizi ne kadar çok seviyor? Hiç bunu düşündünüz mü? İçinde bulunduğunuz meslekte başarılı olmanın temellerinden biri, anahtarlarından biri de insanların sizi çok sevmesi olabilir mi? Peki nasıl sevdireceksiniz kendinizi? İnsanların sizi sevmesi için ne yapacaksınız? Sürekli onlara gülücük dağıtmak, mavi boncuk dağıtmak yeter mi zannediyorsunuz? Siz de çok seveceksiniz insanları. İnsanlar için bir şeyler yapacaksınız. Ancak burada çok önemli bir çizgi var. Bir ilk bahsettiğimiz konuyla birbirinden ayrışıyor. Eğer insanları çok sever, yüzlerine çok güler, onlara çok yardımcı olursanız bahsettiğim şeyler başınıza gelecek. Çalacaklar, sizi dolandıracaklar, borç alıp ödemeyecekler, size iftira atacaklar ve asla bundan vazgeçmeyecekler. Bir tanesi bir yapacak, öteki başka bir şey yapacak. Hiç durmadan devamı gelecek. Adınıza sahte Facebook hesapları, Instagram hesapları açılacak. Ben atasözlerini çok seviyorum dedi geçenlerde bir abim bana. Ben hak veriyorum ona.
Hani bir laf vardır ya, Allah dağına göre kar verir diye. Arkadaşlar, eğer küçücük bir kum tepesi olmak istiyorsanız size bir iki damla kar yağar. Çok da bir şey gelmez başınıza. Ne kadar büyük bir tepe, ne kadar büyük bir dağ olursanız ancak o zaman büyük belalar, büyük olaylar, büyük iftiralar gelir başınıza. Hiç mi görmüyorsunuz televizyonda siyasetçileri tek seferde, tek bir cümleyle altından minderini çekiyorlar. Bir sürü iftiralarla. Siz ne kadar büyük olursanız sizinle uğraşan insanlar o kadar fazla olacak. Uğraştıkları konularda o kadar büyük olacak. Peki, üçüncü bir konu. Siz büyük olmaya ne kadar hazırsınız? Yani başarılı olmayı çok istiyorum deyip böyle ponçik ponçik civciv gibi etrafta dolaşıyorsunuz, eyvallah. Tamam, çok istiyorsunuz başarılı olmayı. Tamam, pes etmeyeceksiniz. Sonuna kadar da devam edeceksiniz ponçikler. Peki sonuna geldiğinizde başınıza geleceklere tahammül edebilme yeteneğiniz var mı? Bunun üstesinden gelebilecek misiniz yani? Hani yolculuğun sonunda herkes çok istiyor. Herkes çok başarılı olmak istiyor. Peki yolculuğun sonunda başınıza geleceklere tahammül edebilecek misiniz? Yoksa pes mi edeceksiniz? Şöyle bir baksanız etrafınıza. Kaç tane akrabanız bugüne kadar sizi arayıp ben sana inanıyorum, sen yaparsın, ben sana güveniyorum dedi? Çok az, belki hiç. Niye? Etrafınız dolu. Bu laf size çok ağır gelebilir, çok argo, çok terbiyesiz gelebilir. Olabilir, o da sizin kendi tercihiniz ama ben kendim için söyleyeyim, benim çevrem dolu. 2 gün önce birkaç gazetede yayınlandı bir röportajım, biraz sonra paylaşacağım o röportajı. Orada kendimce anlatmaya çalıştım. Ne ailem, ne akrabalarım, ne eşim, dostum, çevrem. Hiçbiri arayıp da bana aferin demedi la. İlk sene üniversite sınavını kazanamadım ben. Yani lisenin bittiği sene girdiğim sınavı kazanamadım. Barajı 3 puanla mı ne geçtim yani, öyle bir şeydi. Bütün akrabalarım bunu konuştu. Olur mu, ben sayısalcıyım, nasıl kazanamam? Cihan salak, Cihan kazanamadı. Bütün kuzenlerim kazanmış, ben kazanamamışım. Bütün akrabalarım bunu konuştu. Bir sonraki sene ben İngiltere'de okula kabul edildim. Ondan sonraki sene Gazi Üniversitesi'ne kabul edildim. Eskişehir Sivil Havacılığa kabul edildim. Kaunas Teknoloji Üniversitesi'ne kabul edildim. 4 ayrı üniversiteye birer yıl arayla hepsini ayrı ayrı kabul edip hepsinin tadına baktım. Hiçbir akrabam hayırlı olsun diye aramadı. Hiçbir akrabam annemi de aramadı. Hiçbir akrabam kendi aralarında bunu da konuşmadı. Niye? Çünkü başarısız olursanız konuşacak akrabanız var etrafınızda. Ama başarılı olduğunuzda kimse bakmayacak bile arkanıza. Saçma sapan doğum günü kutlama mesajları. Ya kutlamayın abi benim doğum günümü. Boş verin. O anamla babam arasında 30 sene önce olmuş bir olay. Kutlamayın yani. Aslında anlatmak istediğim şey şu arkadaşlar. O kadar çok insan sizi izliyor ki. O kadar çok insan çaktırmadan size bakıyor ki ayağınıza taş takılsın. Başarısız olun da bir an önce düşün diye. Bir an önce, bir an önce düşün. Bir an önce yere yapışın, kapaklanın. Çünkü niye konuşacak konu lazım akrabalarınıza, özellikle o sizi çok seven akrabalarınıza.
Ben çok görüyorum network marketing'e başlamak isteyen insanlara ya başlama, yapma, bu işlere bilmem kimin kızı girdi kazanamadı, sen de girme kazanamazsın deyip de hayatını komple değiştirebilme potansiyeli olan bir işe girmemesi için güya onu koruyan yorumlar yapan çok insan görüyorum. Akrabaları. Girme bu tarz işlere, halanın kızı girdi kazanamadı bilmem ne. Peki aynı akrabalar o kişiye acaba ya üniversite sınavına girme, halanın kızı girdi kazanamadı, sen de girme diyor mu? Yok. Peki üniversite sınavına girince ne olacak? Saçma salak bir tane üniversitede saçma salak bir bölüm okuyup saçma salak KPSS'lere girip saçma salak yerlere atanmak için biraz daha bekleyecek. Çevremde üniversiteyi bitirip orada burada çalışan çok arkadaşım var. Şu anda bu canlı yayını izliyorlar. Ben ise Viyana'dayım. Umarım aradaki fark yeterince anlaşılmıştır. O yüzden arkadaşlar sizi çok seven akrabalarınızın tavsiyelerini dinlemeyin. Duymayın, duymayın. Çok klişe olacak belki ama kapanışı basit bir hikayeyle yapmak istiyorum. Bu sağır kurbağa hikayesini bilir misiniz? Standart bu hikayenin 30 farklı versiyonu var ama ben bildiğim tarzını anlatayım. Bir tane direk, direğin tepesinde de böyle kurbağanın yiyebileceği işte yemişli memişli bir şeyler yiyecekler. Bir sürü kurbağalar tırmanmaya çalışıyor direğe. Hepsi yarı yolda düşüyor. Çünkü diğerleri yapamazsın, edemezsin. Bak direk çok yüksek. Bak çıkarsan geri inemezsin. Düşersen ölürsün. Yapma, gitme, etme, çok riskli, deneme bile deyip birçoğu diğer kurbağalar direğe tırmanmaya çalışanı vazgeçirmeye çalışıyor. Vazgeçirmeyi deniyor. Ve hepsi ya yarıda pes ediyor ya direkten düşüyor ya yarı yolda geri atlıyor. Hiçbiri tırmanamıyor. İçlerinden bir tanesi şöyle gerine gerine kasıla kasıla şansını deniyor. Tek seferde en tepeye tırmanıyor. Oradaki bütün yiyecekleri yiyip aşağı iniyor. Soruyorlar nasıl yaptın? Böyle yapıyor. Duymuyor ki. Bu sağır kurbağa hikayesi hepinize ders olsun. Arkadaşlar duymayın. Etrafınızdaki o üstün zekalı insanların size verdikleri tavsiyeleri duymayın. Hepsi sizin başaramamanız için gözünüze bakıyor. Arkadaşlar duymayın, görmeyin. Ancak unutmayın ki bu yolculuğun sonunda sizi sevenler kadar sizi anlamayanlar, sizi görmezden gelenler ve daha da kötüsü sizi çok fazla ön planda görüp de sizden nefret edenler de olacak. Ancak ben ne yapacağım biliyor musunuz? İnsanları sevmeye devam edeceğim. İşte tam ki bu yüzden dolayı bunları sizinle paylaşıyorum. Sizi çok seviyorum. Sadece güçlü durun arkadaşlar. Hiçbir şey sizi yıldırmasın. Başarıya doğru gözünüz hiçbir şey görmeden koşun. Etraf dolu. Gördüğünüz sürece canınız sıkılacak. Görmeyin. Ancak bu manzarayı görün.